Herkese merhaba. ANTGİAD İŞ'TE Üye programına hoş geldiniz. Bugün yine çok değerli bir konuğum var. KHARTALYA Gıda Limited Şirketi sahibi, aramıza yeni katılan Yılmaz Esin var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Öncelikle sefalar getirdiniz. Hem derneğimize hem programımıza hoş geldiniz diyorum. Ayaklarınıza sağlık.
Çok teşekkür ederim. Beni iyi ağırladın.
Sizleri daha yakından tanıma şansına sahip olacağız. Kendinizden bahseder misiniz lütfen?
Tabii ki de. 3-8-1985 doğumluyum. İlkokul, ortaokul Antalya Koleji, lise Akdeniz Koleji, üniversite, ilk üniversite Kıbrıs, Radyo, Televizyon, Sinema Yakın Doğu Üniversitesi. İkinci üniversite Rusya'da Turizm, Otel İşletmecilik bölümünde bitirdim. Antalya'da yaşıyoruz, Antalya'dayız. Bu kadar. <laughs> Gayet güzel.
Gayet güzel. Kutluyorum sizleri. Peki Kartalya Gıda'dan biraz bahsedecek olursak faaliyet alanları nelerdir?
Tabii ki.
Neler yapıyor Kartalya Gıda?
Kartalya Gıda 2017 yılında yabancı bir ortak iştirakıyla %50 Türk, %50 yabancı bir yatırımla kurulmuş bir şirkettir. Kartalya'nın ana teması susam işlemi üzerine çalışmaktayız. Bu alanda Avrupa'nın bir numarasıyız. Bunu bir gururla söyleyebilirim. Hem Antalya'nın için güzel bir marka oluştuğunu düşünüyorum. Zaten markamız da ortağımın yaşadığı ülkenin Hartum, Har ve Talya. Yani Hartum Antalya karışımı bir marka oluşturduk. Ağırlıklı işimiz susam. Susamın yanında da dediğim gibi tahin, susamdan üretilebilen bir ürün olduğu için çok yüksek kapasiteli bir şekilde tahin yapıyoruz. İç piyasayla çalışmıyoruz. Tamamen Amerika, İsrail, İngiltere ağırlıklı çalışıyoruz. Kartalya'nın diğer bağlantısı olan bir şirketimiz Fas diye bir şirketimiz Londra merkezinde. Genellikle dediğim gibi sadece dış piyasaya çalışıyoruz. Hibiskus, kahve bu tarz ürünleri ithal edip burada doğrudan tüketicilere de temin etmekteyiz. Antalya için bence iyi bir marka olduğunu düşünüyorum. En azından kendi alanında en başarılı bir firma olduğunu düşünüyorum.
Gerçekten çok önemli. Özellikle ülke ekonomisine katma değer yaratmak için yapmamız gereken şeylerden bir tanesi de ihracat.
Evet.
Bu noktada da kendi üretimimizi dışarıya ihraç etmek ülke ekonomisi anlamında da çok kıymetli. Bu noktada da sizleri kutluyorum.
Çok teşekkür ederim.
Kısa bir zamanda büyük bir başarı aslında bu. İhracat yapabilir noktaya gelmiş ve sadece dışa dönük bir faaliyet gösteriyorsunuz.
Evet.
Bu başarıya giderken temel unsurlar nelerdi? Bu hızlı başarı nasıl oluştu?
Ya şöyle söyleyeyim, biz her şeyden önce para kazanmak tabii güzel bir şey. Daha öncelikle odağımız başarıydı. Yani en iyisini yapmaktı. Zaten bu İş yıllardır ülkemizde yapılan bir iş. Yani bu halihazırda 100-150 yıldır ülkemizde dönen ve yapılan bir sektör olduğu için biz bunda en iyi nasıl olabiliriz? En başarılı nasıl olabiliriz? Veya yeni teknolojiyi nasıl uygulayabiliriz? Bunu düşünerek yola çıktık. Şu anda dediğim gibi Türkiye'de değil Avrupa'da bir numarayız kapasite açısından. Günlük 25 ton mal işleyebiliyoruz. Bu cidden büyük bir rakam. Bir gün umarım misafirim olursunuz. Tesisi de ne demek istediğimi daha da iyi anlarsınız. Uluslararası sertifikalara çok önem gösterdik. BRC, FFIC, ISO'lar, işte helaldir, koşerdir. Bütün belgeler, bunlar 9 tane belgeyle çalışıyoruz şu anda. İnanın bana yaptırımları çok zor. Ki Antalya'da gördüğüm kadarıyla tam bu anlamda bu kadar ayrıntılı çalışan bir gıda firması bilmiyorum. Yani benim bildiğim yok en azından. Yani yaptığımız araştırmalara göre. Yani başarı, sadece başarıydı amacımız. Başardık, oldu.
Bundan dolayı sizi kutluyorum.
Çok teşekkür ederim.
Artarak da devam etmesini diliyorum.
Çok teşekkür ederim.
Böyle firmalara şehrimizin ihtiyacı var, ülkemizin ihtiyacı var. Yolunuz açık olsun diyorum.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Şunu da merak ediyorum. Teknolojiyi başarı odaklı bir şekilde kullanarak belli bir noktaya getirdiğiniz bir şirket var halihazırda. Bunun yanı sıra farklı bu bilgi ve deneyimi aktarmak istediğiniz sektörler var mı? Yeni yatırım düşünceniz var mı?
Yeni bir yatırım düşüncemiz var. Gene dediğim gibi yabancı bir ortaklı bir şirketiz biz. %50 Türk, %50 yabancı yatırımlı olduğu için Ezine bölgesinden, Çanakkale Ezine bölgesinde organize sanayi yeni yapılan bir kuruluş. Oradan bir yer aldık. İşte yıl sonunda oranın inşaatına başlamayı planlıyoruz. Neden orayı seçtik? İzmir Ala'ya çok yakın, 1,5 saatlik bir yol. Çanakkale yolu biliyorsunuz Avrupa'ya açılan kapılar. O bölgede bir yatırım yapacağız. Ama o bölgede yapmayı düşündüğümüz yatırım tamamen paketleme tesisi. Yani burada üretip, ürettiğimizi orada paketleyip ya da diğer ürünler, dediğim gibi birkaç ürünümüz daha var bizim. Kahve, hibiskus ki bir planımız daha var. Suya atınca çözülen kahve türleri, bu Nescafe üçü bir arada gibi o tarz ürünler düşünüyoruz. Bakalım yani şu anda yatırımı yaptık, beklemekteyiz.
Şimdiki işinizde olduğu gibi yeni yatırımınızda da aynı başarıyı elde edeceğinizi umuyorum.
İnşallah. İnşallah.
Başarılar diliyorum sizlere.
Sağ olun, çok teşekkür ederim.
Ben şunu da merak ediyorum. Aktif iş hayatı olan insanlar genellikle kendilerine fazla zaman ayıramıyorlar.
Evet.
Ama şunu da merak ediyoruz. Yine de hobilerimiz vardır. Kendimize az da olsa bir nebze de olsa zaman ayırıyoruzdur. Ayırdığımız zamanlarda neler yapıyoruz?
Bende off-road tutkusu var.
Birkaç yakın arkadaşla işte dağ bayır ara ara ATV motorlarıyla öyle bazı yaptığımız şeyler oluyor. Bir de paintball tarzı bir, nasıl anlatacağım bilemiyorum ama değişik bir aletler var. Böyle bir arkadaşımızın organize sanayide keşfettiği bir ürün. Onlarla ara ara çıkıyoruz. Dağ bayır, kendimizi vuruyoruz, geliyoruz. Bir de dediğim gibi aktif fitness yapıyorum. Salona gidiyoruz. Onun haricinde de fazla bir şey yaptığımız ettiğimiz yok. Bunlara da gerçi zaman ayıramıyoruz artık gerçi. İnanın bayağı bir yoğun geçiyor bu ara. Bu pandemiden sonraki o boşluk aslında bizi rahatlattı. Uzun süre uyuduk. Hepimiz uyuduk. Bir dinlenmedeydik artık. Dinlenme mi? Yani şu anda çok hızlı bir şekilde işimiz devam ediyor. Yani bu hobilere fazla zaman ayıramıyoruz şu anda. Bakalım kış gelsin. Gene devam ederiz diye düşünüyorum.
Yine fırsat buldukça stres atıp iş hayatına yine konsantre olarak yoğun bir şekilde çalışmaya devam ediyorsunuz.
Umarım, umarım.
Gayet güzel ve keyifli. Peki son olarak da ben şunu sormak istiyorum. Aramıza yeni katıldınız. ANTGİAD'la da ilgili birkaç bir şey duymak istiyoruz sizden.
Biraz geç oldu gelmem, üye olmam ama vardır bir hayır diyelim. Çok memnunum sizinle beraber olmaktan. Zaten çoğu arkadaşla da tanışıyoruz. Bence şu anda Antalya'nın en başarılı iş bilişim derneği diyebiliriz, değil mi? Doğru bir kelime olur umarım.
İş dünyası anlamında SİYAD'lar olarak geçiyoruz. Genel adımız o ve ilk kurulan İş İnsanları Derneği'yiz.
Evet.
Bu geri bildirimde aldığımız bizim için aramıza yeni katılan birisi olarak çok önemli, en etkin olarak tanımladınız. Bu çok güzel bir duygu. Buyurun lütfen, pardon böldüm.
Yok estağfurullah. Yani şu anda bence Antalya'nın en, yani marka değeri en yüksek ve buluşan iş adamları açısından da yani hani iyi bir platform. Ben çok memnunum yani sizinle beraber olmaktan. Dediğim gibi biraz geç oldu ama güzel oldu.
Aramıza hoş geldiniz.
<laughs> Hoş bulduk.
Umut ediyoruz ki aynı çatı altında hep birlikte katma değer yaratmaya, üretmeye, Antalya'nın sorunlarına çözüm üretmeye, birbirimize dayanışmaya uzun yıllar devam ederiz.
Sağ olun.
Tekrardan hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Ben çok teşekkür ediyorum buraya kadar geldiğiniz için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Sizleri daha yakından tanıdık. Ayaklarınıza sağlık.
Estağfurullah. Teşekkür ederim.
ANTGİAD İş'te Üye programının bugüne çok değerli bir konuğu vardı. Kartalya Gıda Limited şirketi sahibi Yılmaz Esin'le birlikteydik. Kendisine bir kez daha teşekkür ediyoruz. Yeni programlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.